Evet, söz verdiğimiz gibi bir Steam indirimleri videosu yapıyoruz Berkan'ımla.
Evet, hazır indirimler de başlar başlamaz.
Evet.
Ben şöyle durayım da insanların
Ben, ben bir şeyden sıkıldım ama Steam indirimlerinde hep aynı oyunları e, öneriyoruz. Her eve iki G T A, ondan sonra bir Red Dead Redemption, ondan sonra bütün Tomb Raider'ların olduğu bir paket, İstiklal Marşı kapanış falan şeklinde öyle gidiyor.
kapanış, evet.
Bu sefer ben biraz değişiklik yaptım. Biraz bu yılın iyilerinden, birazcık geçtiğimiz yıllardan belki ıskalanmış olabilecek, kopya mı çekiyorsun?
Ortak ortak oyunlarımız var mı diye.
<laughs> Biraz da kendi istediğim oyunlardan küçük bir paket yaptım ortaya. Sen ne yaptın?
Abi ben de açıkçası önce iki tane e, daha önceki Epic videomuzda bahsetmeyip ayıp ettiğimiz, şu anda halihazırda Steam'de de indirimde, hani insanlar Steam'e girer, aa bu oyuna indirime, indirime girmiş der ama Epic'teki vaziyetin farkında değildir.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Steam'den değil de Epic'ten alsınlar diye yönlendirme yapacağım, düzeltme yapacağım iki oyunum var.
Okey, hemen o zaman senden başlayalım.
Evet, başlayalım. Ee, Days Gone ve Borderlands üç.
Hı hı.
Abi bu iki oyunda şu an Epic'te altmış lira indirim artı bu kupon sayesinde faydalanarak alınabiliyor. Her iki platformda da yüz altmış yedi, Days Gone yüz altmış yedi T L, Borderlands üç iki yüz sekiz T L.
Ne kadar iniyor acaba?
Her iki platformda da fiyatlar aynı ama Epic'te ekstra olarak bu fiyatları bir de altmış liralık kuponu dahil ederek alabilirsin.
Burada bir düzeltme yapmam gerekebilir sana. Borderlands üç benim de dikkatimi çekti. altmış sekiz liraydı Steam'de.
Bu Ultimate paketi.
Ha, her şey. Bütün D L C'ler falan var.
Bu aynen, çünkü evet bütün her şey var ve e, gerçi onda biraz bütün her şeyin muhabbeti bayağı bir eleştirilmiş galiba.
Tamam. Her şey ama ta, ta, ta biraz daha bir şeyler falan diye.
Her şey üstüne biraz daha bir şeyler gelip, evet bir şeyler muhabbeti yapmışlar.
Evet.
O yüzden bayağı bir puanları düşük hatta son Steam şeylerinde, incelemelerinde. Ama Borderlands üçü mümkünse zaten bu paketi alsınlar en azından.
Sen oynadın mı Borderlands üç, oynamadın mı?
Çünkü oynadım, bitirdim.
Sever misin?
Çok sevdim.
Tamam.
Borderlands üçü çok sevdim ama tabii eğlenceli bir oyun.
Öyle şeyle, silahla banyo yaptığın falan
Evet, bayağı banyo yaptığım bir oyun. Ben açıkçası beğendim. Genel olarak vuruş hissiyatı falan oyun olarak güzel bir oyun kısacası. Tavsiye ederim. iki yüz sekiz lira, Epic'te altmış lira düşünce yüz kırk lira bayağı güzel bir fiyat. Days Gone için daha da iyi, yüz yedi liraya düşüyor.
gayet güzel. Ben olsam ben mesela o altmış sekiz mi seksen altı lira mı? üç haneli rakamların altına ineni bir denemek için onu da tercih edebilirim.
Hmm. Ondan başlarım diyorsun.
Hani Borderlands bazen şey yapabiliyor, boğucu olabiliyor hakikaten yani çok uzun şeyler.
Ama yetmiş yedi lira galiba ve kuponu kullanamıyorsun mesela.
Şeyde Steam'de altmış sekiz lira işte, yanlış hatırlamıyorsam seksen altı veya altmış sekiz öyleydi.
Hmm. Hmm.
Not almamışım çünkü.
Olabilir. Anladım.
Ben de, ben de Days Gone'ı ben de yazmışım. Bu seneki e, ıs, bir geçtiğimiz birkaç videoda bu sene ıskaladığım bazı triple A'ler, indie'ler falan filan diyordum. Sağ olsun Epic'te, Steam'de bunları hızlıca kapatıyorum şu anda. Mesela içeride Kena oynuyorum size çaktırmadan.
Evet.
Yani geçen bahsettik o kadar.
Hitman'i falan da indirdim, ona da başlayacağım. Bir oyun kaldı, Death's Door. yüzde yirmi beş indirim almış, azalmış. elliden otuz yedi buçuğa inmiş. Epic'te de aynı. E ben bütün oyunlarımı Steam'de derleyip topladığım için bu büyük ihtimalle bunu Steam'e alacağım.
Steam'den aldım.
Death's Door'u izometrik böyle roguelike, ondan sonra biraz hafif Souls-like oyunları sevenler için.
Anladım. Son dönemlerin en popüler oyun tipolojisi bu oldu yani.
Aynen. Ve ama izometrik görselliği çok tatlı. O yüzden bu tür oyunlardan kaçanlar bunu isteyebilir. Benim konsolda oynamak istediğim bir oyun olan Sekiro. iki yüz seksen dokuz liradan yüz kırk dört liraya inmiş.
Evet.
Çok gelebilir hani indirim yüzde elli ama Game of the Year Edition'ı bu.
Evet.
Yani her şey içinde edition. O yüzden yüz kırk dört elli verilebilir ama hala inatla ben bunu PlayStation'da oynarım. Belki bir P S beş update'i gelir diye beklemeyi tercih ediyorum. Ne olursa olsun şey çünkü Gamepad'le daha verim alacağına inandığım bir oyun.
Evet. Yani Gamepad'i bilgisayara da bağlarsın.
Evet.
Ee, o şekilde de çözülebilir. Ben de Forza Horizon dört demek istiyorum. Bu da doksan lira gibi bir meblağdan şu an otuz liraya düşmüş.
beş var yine Game Pass'te.
Ee, bunu önermemin nedeni biraz da bu. beş e, şu anki ekonomik parametreler göz önüne alındığında biraz pahalı kalabilir.
Hmm.
üç yüz lira dolaylarında o.
Ee, ha ben dikkat ettiğim bir şey daha söyleyeyim listemi hazırlarken. Game Pass'te varsa almamaya özen gösterdim.
Ben de özen gösterdim.
Sadece Game Pass, P C Game Pass Ultimate fiyatına yakın veya altında kalıyorsa, yani oyunu sahip oluyorsanız kırk dokuz liranın altına bir fiyata, onu aldım listeme.
Bu böyle nadir oyunlardan. Ya evet, bu ucuz.
Bu bayağı ucuz, otuz lira.
Bu ucuz. otuz lira. Yani ben bunu zaten şu yüzden söylüyorum. Bugün Forza Horizon beşte görebileceğiniz hemen hemen her şeyi dörtte de görebiliyorsunuz. Dolayısıyla şu beşte ne güzel gözüküyor diyen ama bir türlü parayı denkleştiremeyenler için çok çok iyi bir alternatif. Gerçekten zevkle oynarsınız. Bir oyun daha söyleyeyim.
Buyur.
Fallout yetmiş altı yine Game Pass'te var ama e, ben denedim Fallout yetmiş altıyı Game Pass'ten oynamayı. Gerçekten çok angarya bir launch e, yöntemi var.
Aa, doğru.
E,
Ya ben de Game Pass'e gelince ah dur şunu bir deneyeyim, bir Fallout'um eksik kaldı benim dedim. Vallahi tükürdü öbür taraftan beni <laughs> yarım saat sonra. Çünkü Game Pass üstüne Bethesda Launcher kuruyorsun.
evet.
Ben fi tarihinde Bethesda Launcher üyeliği aldığımdan yüzde doksan eminim. Çünkü şey Rage iki falan da onu kullanıyordu. Mesela şeyde Doom Eternal'da Bethesda Launcher zorunluluğu yok ama Game Pass'te var. Abi Launcher çalışıyor, oyunun işte lisansı sende yok diyor. La bir dönüyorsun launcher çalışmıyor.
Bayağı sıkıntılı çalışıyor.
Hakikaten öbür taraftan çiğnedi çiğnedi tükürdü. Bir daha da elimi sürmedim Fallout yetmiş altıya. Sadece Bethesda Launcher yüzünden yani.
Evet. Ya bir orada enayilik var ve bununla birlikte otuz iki T L'ye düşmüş. Bence bu fiyat da hani Game Pass'e falan şey yapmadan gidip alınır diyebileceğimiz bir fiyat.
Peki Steam'de de Bethesda Launcher draması varsa?
Onu bilmiyorum. Dramasından ziyade ben bu fiyatı verdikten sonra hani otuz lira çok ucuz bir miktar.
Hmm.
Bir de şöyle bir şey abi. Abonelik.
Bedava da çok ucuz bir miktar ama.
Evet yani bu bedava gibi bir şey oluyor. otuz liranın dolar karşılığı ne?
Game Pass. <laughs>
<laughs> Yani dolayısıyla şey diye düşündüm ben. Ya bir de bu oyun biliyorsun abi sonuçta online bir oyun olduğu için hani çok uzun süreler oynayabilirsin eğer seversen.
Evet.
Hani al yani Game Pass'e bağlı kalma. Yarın öbür gün Game Pass'le işin biter. Ama bu oyunu belki oynamak istersin.
Tanımıyorum seni falan.
<laughs> Aynen.
Köprü geçer belki. <laughs> Köprüden geçersin. O yüzden ben açıkçası tavsiye etmek istedim ama şunu da söyleyeyim, ben Fallout yetmiş altıyı çok fazla oynayamadım. Fallout dördü çok sevdiğim için yetmiş altıya ben de işte neredeyse hiç oynayamadım.
Ben hiç oynayamadım henüz.
Girdim bir yani, sadece girip girmeyi başardım. Ben özellikle yorumlarda merak ediyorum. Oynayanlar varsa söylesinler. Bu oyun şu anda oynanacak durumda mı?
Ben yavaş yavaş toparlayan oyun, toparladığını biliyorum.
Güzel toparladı.
Yani ben de onun yüzü suyu hürmetine gireyim dedim de izin vermedi Bethesda Launcher yani sağ olsun kapıyı tutmuş, geçit vermiyor.
Evet. Evet, merak ediyorum ben de oynayan varsa.
Bu yılın beni en çok keyiflendiren iki oyunu da indirime girmiş. yüzde elli yüzde elli.
Evet.
Resident Evil Village yüz otuz dokuz lira elli kuruşa inmiş. Deathloop yüz kırk dokuz lira elli kuruşa inmiş.
Hı. Bunu sen söylersin diye almadım.
Yani cebinizde yüz elli liranız varsa kartınızda vallahi Deathloop'a gömün derim. Ben bu oyundan çok keyif aldım. Ben ki şeyi sevmem, hani öl baştan başla oyunlarını. O öl baştan başla muhabbetini sıkıcı olmayacak hale getirmiş benim gördüğüm yegane oyun.
Anladım.
Yani her baştan başladığında bambaşka şekillerde oynayabiliyorsun. Tekrar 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 grind etmene e, gerek olan bir yapısı yok.
Hı hı.
Kafanı kullanman gerekiyor, elinden tutmuyor falan. Her şeyle bence bu yılın e, ilk üç oyunu arasındadır Deathloop. yüz kırk dokuz elliye de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim herkese.
Bence de verilebilir. Ben de zaten listeye ekleyecektim ama senin ekleyeceğini adım gibi bildiğim için es geçtim.
Evet. Evet.
Bir oyun daha söyleyeceğim yoksa iki oyun mu söyledin sen?
Sen söyle, benim listem daha kısa senden.
Tamam. Okey. Bende iki tane collection var. Bunlar bir nevi hatırlatma, belki gözden kaçar. Çok da uzun zaman geçti üzerlerinden.
Hı hı.
Almayan varsa kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi bunlar collection. Batman Arkham Collection ve BioShock Collection.
Hı hı.
Fiyatları hani bedavanın da e, bedava, e, karşında para verecekler.
<laughs> Ne olur alın.
<laughs> Aynen öyle. on beş, on beş buçuk lira Batman Collection, e, BioShock'ta yirmi lira.
Hı hı.
Collection dediğim gibi bunda üç oyun birden e, tüm seriyi veriyor size. Dolayısıyla kesinlikle e, es geçilmemesi gereken iki oyun diye düşünüyorum.
Oyunlardan biri, hatta oyunlar.
Oyunlar. Evet. Oyunlar.
Ee, şimdi Steam'de şöyle bir şey olmaya başladı yalnız. Bir oyun daha önceden sizde varsa paketini alırken veya bir paket dahilinde alırken D L C'si var mıydı? Game of the Year Edition'ı mıydı? Definitive Edition'ı mıydı? Onu muydu, bunu muydu? Kafalar bir dünya allak bullak olmaya başlıyor.
Karışıyor. Evet.
Ben mesela bir şeyin D L C'sini alacağım. İnatla bana sanki oyunun bilmem ne versiyonunu da yanında vermeye çalışıyor. Yani bir şey yapamıyorum bazen. Hani o İstediğim D L C yok, reddedememin tam tersi, o istediğim D L C'yi çekip alacağım.
Reddedemiyorsun. Ha.
Ulan bir türlü şey yapmıyorum. Ya şeyden de emin olamıyorum. O D L C ile devam edebileceğim mi ondan da emin olamıyorum. Steam'in hali hazırda ama üstünlüğü bu oyun ve D L C muhabbeti. Mesela Game Pass'te, Game Pass'e gelen oyunların D L C'sini size vermiyor. Mutlaka D L C'leri parayla almanız lazım.
Evet evet. Stand, hep standart sürümü o ağırlıklı, evet.
Şeyi sorguladım. Yani Game Pass bendeyken D L C'yi parasıyla satın aldım. Verdim doksan lira mesela. Ancient Ones aldım Doom Eternal'a.
Hı.
Ne oluyor Game Pass'ten çıkınca ben doksan liralık oyun D L C kullan- kullanamıyorsun.
D L C muhtemelen kullanamayacaksın.
Kullanamıyorsun.
Evet.
Böyle bir dezavantajı var Game Pass yani.
Evet.
Steam'in avantajı değil de Game Pass'in dezavantajı var. D L C ile devam etmek istediğiniz bir şey olursa e, Game Pass üyeliği zorunlu. Çünkü ana oyun Game Pass'e bağlı.
Doğru.
D L C'yi paralı alıyorsunuz. Buyur abi sen e, bir tane daha ateşle.
<laughs> O zaman Company of Heroes iki diyorum.
Oo, her şey var orada.
Ee, burada oyunun kendisi, evet, oyunun kendisi yedi lira yetmiş beş kuruş.
Ardenler falan.
Ardennes Assault, Western Army, işte British Army. Kısacası bu üç tane. Bunlar da e, Ardennes, aslında Ardennes olan şey, e, ekstra single görev getiriyor.
Hı hı.
Bununla beraber burada önemli olan, benim almalarını özellikle tavsiye edeceğim, Western Army ile British Army. Western Front Army'de evet ekstra ordular ekliyor.
Orduyu ekliyor.
Online tarafta hala canlı bir oyun e, Company of Heroes iki ve benim yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz saatim var bu oyunda ama hiçbir zaman bu oynadığım oyun süresi kadar ustalaşamadım.
Oha. Hı.
Yani burada öyle ustalar var ki bir türlü onların seviyesine gelemiyorum. Hani kağıt üzerinde öyle oynamam lazım <laughs> ama oynayamadım. Çok güzel bir strateji oyunudur. Özellikle üçüncü oyunda yoldayken halihazırda bu fiyata çok ucuz.
Evet.
Toplamda otuz liraya gelecek. Hepsini alsanız otuz lira. Tek tek alsanız dediğim gibi her biri yedi yetmiş beş.
Ben bu arada bir birkaç önceki videomuzda, iki bin yirmi iki videosunda büyük bir ayıp yapmışım. Company of Heroes üç ile birlikte Homeworld üçü de Relic yapıyor, yaşasın falan demiştim.
Evet.
Halbuki Relic yapmıyormuş.
Hı.
Home, uh, Homeworld üçü bambaşka, adını sanını duymadığımız bir firma yapıyormuş.
Duymadığımız bir firma.
Bunu düzeltmiş olayım buradan.
Evet.
E, bu yıl beni en etkileyen oyun, şimdi bağımsızlar için de adı geçiyor ama yani ana oyunlar kategorisine de alabiliriz. Inscryption.
Hı.
Bunu vakti gelmişken hani buradan söyleyeyim. Ee, çok büyük bir indirime girmemiş ama fiyatı da ucuz.
İndir değil, evet.
elli liradan kırka inmiş.
Gördüm ben.
yüzde yirmi indirim almış ama Inscryption'ı mutlaka mutlaka denemeniz lazım. İki tane de eskilerden. Senin arkası var mı o sayfanın?
Var.
Anam sen devam et. <laughs> Benim iki oyunum kaldı çünkü.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Asıl dikkatimi çekti. Ben biraz da kendi kütüphanemden gittim bu arada.
Hmm.
Baktım yani kütüphanedeki oyunlar ne kadar indirime girmiş. Mesela Arkane yirmi, yirmi Anniversary Edition.
<laughs>
Neyse yirminci yıl edisyonu bu. E,
Oo, her şey var onda da.
aynen Arx Fidelix Fatalis.
Fatalis.
Evet, ben kendi yazımı okuyamadım. Bu oyunu bilmiyorum. Sen biliyorsundur.
Ee, ben biliyorum. Çok az oynadım ama.
Evet ama sonuçta bir paket olduğu için Dishonored'ın bütün hepsi var.
Tabii.
Birinci, ikinci ve Death of the Outsider ve Prey var.
Her şey. Hı hı. Hı hı.
Prey tek başına otuz lira. Bu paketin kendisi otuz üç lira civarında da burada not almayı unutmayın. O civarlarda bir fiyat.
Valla Game Pass'te bedava ama e, ilelebet evladiyelik sahibi olmak için alınır.
Yani kesinlikle kaçmaz. Ben alma alınmasını tavsiye ederim.
Evet.
Evet. Dediğim gibi mesela yani Game Pass faktörü biraz işleri değiştiriyor bu şey oyun olduğu için ama bunların Bethesda oyunu olduğu için ama yine de bence kütüphanede bulundurulması gereken bir oyun veya paket.
Tabii.
Ha bu arada Dark Messiah Might and Magic de varmış pakete dahil.
Evet, o da şahane bir oyundur.
Evet. E, son olarak bir de yine Platinum versiyonuyla Dying Light'ı öneriyorum. E, otuz T L.
Ha, Dying Light'ım var ama mesela Faruk inatla onun bir D L C'si var.
E, ikinci oyun gelmeden
İsmini hatırlamıyorum şu anda.
e,
O ana oyundan bile güzel olduğunu söyler. Gideyim onu alayım o zaman. D L C ala, alayım onu.
evet, hatırlayamadım. Doğru, işte bu Platinum paketi alırlarsa bütün paketler dahil edilmiş şekilde satın almış oluyorlar. Oyunun resmi Türkçe desteği olduğunu da hatırlatmakla beraber bence Dying Light iki çıkmadan oynamayı, birinci oyunu oynamamışlar için özellikle çok güzel bir fırsat.
Hmm. Ben o zaman e, bu yıl yine Deathloop'la birlikte kesinlikle kaçırılmaması gereken yegane oyunu da almanızı istiyorum. Ee, Psychonauts iki doksan iki liradan elli dokuz liraymış. yüzde otuz beş indirim almış. Ya muhteşem bir oyun. Bir sanat eseri. Alıyor insanı bambaşka hislere gark ediyor. Bir yarı açık dünya platform oyunu bile diyebiliriz kendisine. Çok tatlı bir dünyası var. Daha ne kadar övebilirim e, bilmiyorum. Hepsini kaldırır yani. Ee, Tim Schafer'ın hakikaten ustalık eseri diyebileceğim bir oyun. Alın, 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 alın. Başka da bir şey demiyorum.
Evet. Ateşleyeceğim yoksa ben mi devam edeyim?
Sen devam et. Senin daha bir sayfan var.
Tamam. F bir iki bin yirmi bir bu yıl çıktı ve dört yüz yirmi liradan şu an yüz altmış sekiz liraya düşmüş durumda. Önceki indirimlerde de düşmüştü.
Hı hı.
Önceki oyun varsa bir önceki indirimlerde üstüne bir indirim daha yapıyordu. Eğer F bir iki bin yirminin halihazırda kütüphanede varsa.
yirmi de varsa.
Şu an var mı bilmiyorum. Ben satın aldığım için zaten göremedim bu kampanya var mı yok mu. F bir iki bin yirmi bir yüz altmış sekiz T L. Bence zaten sevenler biliyordur ama hatırlatma babında söylemek istedim. Fiyat güzel, yani indirim güzel, miktar güzel.
Hı.
Ee, Hellblade Senua's Sacrifice yine ikinci film, e, ikinci oyun özür dilerim geliyor ve e, o da elli liradan on iki buçuk.
Hı.
Bu da zaten sık sık indirime giren oyunlardan biri yine.
Evet. Şimdi
Ee, yine kaçmaz bir şey. Yani bu bunu alın yani artık aynen bu oyunu artık alın diye söylüyorum.
on iki yirmi beş. Tabii. Okey. Her birey asker doğar zaten.
<laughs>
<laughs> Cenaze marşı mı? <laughs>
Evet, neyse.
Horizon.
Horizon Zero Dawn. Bu arada yani
Ama bak bak biraz Laz şivesine kay. Horizon Zero Dawn da.
Horizon
<laughs> Horizon. <laughs>
<laughs> Ulan yirmiye gidiyorum biliyorsun. <laughs> Ulan yirmiye gidiyorum.
Bilmem ne ya. yirmi gidiyorum.
<laughs> Evet. Horizon Zero Dawn yüz otuz yedi buçuk. Bu ilk çıktı da daha önce satıldı abi. Evet.
Zam mı geldi tepesine?
Ya tabii şimdi şöyle bir şey. İlk çıktığında galiba fiyat yanlışlığı oldu. seksen liradan sattılar bu oyunu. Ben oradan aldım.
Ha, kapış, ka, kapanın elinde kaldı, tamam.
Evet. Ben oradan aldım.
Ne yaparsa yapsın onun altına inemeyeceği için bundan sonra.
İnmeyecek. Evet, iki yüz yetmiş beşten yüz sekize düşmüş Ve Horizon'ın yine ikinci oyunda geliyor hali hazırda. Kaçırmayın yani, güzel oyundur bu. Bu indirimlerde yine yararlanılacak bir fırsat. Shadow of War almışım. Gölge paketini yüz otuz liradan yirmi liraya düşürmüş.
Oha! <laughs> O nasıl bir indirim?
Bu oyun da ama çok indirime giriyor. Yani hep Hep girdi.
Evet, Shadow of War evet. Ee,
Hatta bir ara bir yerde yine Amazon falan vermiş olabilir bu oyunu. Ee, bütün ama paketleriyle al- almak isterseniz Shadow of War bu şekilde yirmi T L.
bir oyun bedava verilince ölmüyor artık ya. Yani ömrü uzadıkça uzuyor artık oyunların. Long tail deniyor buna.
Yani.
Yani eskiden bir oyun çıkar, hemen çıktığı hafta, ay vesaire sattıktan sonra e, yavaş yavaş ölürdü.
Tüketilir. Hı.
Sadece multiplayer'ı veya sürekli geliştirilen o, o oyunlar hayatta kalırdı.
Olanlar.
Şimdi single player oyunlar da ilelebet satmaya devam ediyor. Teknoloji o kadar hızlı gelişmiyor çünkü eskiden olduğu gibi. Yani iki bin onun teknolojisi iki bin on üçte artık şey böyle çok eski falan diyordun.
Evet. Yerine bir şey koyamıyor. Evet.
Ben baktım geçen senelerde oynadığım oyunlar iki bin on yedi, iki bin on altı, iki bin on beş oyunları hep ve sırıtmıyor, hiç gözüme batmıyor yani.
Doğru. Evet. Bunu da böyle söylemek istedim yine.
Ben iki tane oyun atmak istiyorum ortaya. Ee, Metal Gear Solid beş Definitive Edition.
Hı hı.
Hakikaten yok pahasınaymış. doksan dokuz buçuk liradan yirmi dört lira seksen yedi kuruşa inmiş. yüzde yetmiş beş indirim. Her ne kadar Metal Gear'ın beşincisi sonu itibariyle pek tamamlanmamış hissiyatı verse de Ultimate açık e, gizlilik oyunu. Daha ötesi yok. Kojima'nın yaptığı, Konami için yaptığı en son oyun. Yine o ustalığını hissediyorsunuz.
Evet.
Bir diğeri de her ne kadar özü Game Pass'te olsa da Gears beş. Gears beş şu anda on beş lira yirmi beş kuruş. O da yüzde yetmiş beş indirim almış. Yani Game Pass üyesi olmayanların kesinlikle kaçırmaması gereken bir fiyat bu da.
Evet.
Ee, benim listem bitti.
Bitti. Ben, bende de zaten e, yine iki tane e, paket ağırlıklı e, tavsiye var. Bunlardan bir tanesi e, bilenler çok iyi bilir. Ama bilmeyenler de ben hatırı sayılır düzeyde olacağı inancındayım.
Painkiller. Painkiller ilginçtir. Ben aklımda kalmış en iyi oyun sonlarından birine sahip. Yani oyunun son bölümü muhteşemdi hakikaten.
Hı hı. E, ben açıkçası sonu hakkında hiçbir şey hatırlamıyorum çünkü oyunun çok uzun olduğunu hatırlıyorum. Bayağı bir oynadığımı fakat bir yerlerde kaldığımı hatırlıyorum.
Bitirmediğim. En sevdiğim güruha karşı çatışma F P S'si diyebilirim.
E,
Yani Serious Sam falan bu kadar sevmem.
olabilir evet. Doom, şu anki Doom'ların bir varyasyonu gibi.
Doom yine de hani bu kadar kalabalığa karşı savaştığım bir oyun değil yani.
Değil. Ya tabii burada birazcık daha işi abartıp rock müzik böyle bir eşliğinde e, hoş.
Evet. Eşliğinde coşkudan coşkuya vurduğum bir F P S ama tabii çok yaşlı. Yani yaşlı bir oyun.
Yaşlı tabii. Yani benim burada şeyim şu, kütüphanede bulunabilir. Bence yani deni, denenmeli de insanlar iyi kötü. Hala bence oynanabilir. Hatta zaten şöyle bir durum var abi Painkiller'da. Bir sürü Painkiller var.
Evet.
Bilmiyorum hiç gördüm.
Tam aklımdan o geçiyordu.
<laughs>
Çünkü yani arada bakıyorum Painkiller bilmem ne e, çıktı diyor. Sen ne zaman çıktın diyor.
Aynen.
Mesela şey gibi ben Starship Troopers'ı çok severim.
Evet.
Ama Starship Troopers dört beş falan çıkmış arada. Kimisi çizgi film, kimisi bilmem ne.
Anladım.
Kim çıkarttı, niye çıkarttı bilmiyorum. Hiçbirini de izlemedim yani.
Bu da biraz böyle.
Ve anladığım kadarıyla da aynı firma tarafından sürekli olarak aynı isimle bu oyun farklı varyasyon, farklı dizayn e, ama mantık olarak aynı şekilde tekrar
Ben şu anda şeyden bile emin değilim. Painkiller iki çıkmış mıydı?
iki diye bir şey yok. Hep ad koyuyor.
Hep böyle Painkiller bir şey diye isim.
Ve Painkiller işte aynen Hell and Damnation, işte Painkiller Overdose, Painkiller Black Edition. Böyle bir sürü bir şeyleri var bunun.
O on dört yetmişe onlar mı dahil?
on dört yetmiş abi tüm Painkiller sülalesini <laughs> satın alıyorsun.
Okey.
Oyunun tek başına almak istersen de klasik versiyonunu üç altmışa alabiliyorsun ki bu fiyatlar yine çok ucuz oluyor ve e, X COM iki Collection'ı kırk iki liraya, X COM bir Complete Edition'da yine on beş T L'ye alabiliyorsunuz.
Of of X COM yani hakikaten.
Bu özellikle X COM iki çok kafa karıştıran bir D L C e, şeyi uyguladı, politikası.
Onu da kaçırdım ben evet, çünkü onda da Long War diye bir mod vardı. Sonra onu oyuna entegre ettiler.
Aynen, çok enteresan bir D L C geldi.
İlk, o X COM bir değil miydi?
Oyunu baştan farklı bir senaryoda oynuyorsun falan. Yok, o iki.
X COM ikiye mi baştan şey yaptı?
Evet.
Hmm.
Yani bir alternatif zaman şeyi mi ne oluyor o? Bir paket geldi. Bir de oyunu bu şekilde oynayabilirsin.
bire değil miydi o ya?
Bir değil, hayır hayır. Bir değil.
Bir, her şeyi yani oyunu
İki iki. Belki de birde de var öyle bir paket. Benim haberim yok ama ben biri oynadım yani çünkü.
ya sanki
Bayağı oynadım biri.
şu an emin olamıyorum. Şu an bayağı zaman geçmiş üstünden.
<laughs> Evet.
Bakmam lazım.
Bir zaten ama güzeldir. Bu on beş lira. ikinin collection'ı da kırk iki lira dediğim gibi. Yani bence yoksa almadıysanız bu fiyatlar güzel fiyatlar.
Evet. Yani eski oyunlara çok her seferinde her sene girmek biraz sıkıcı olabiliyor ama bazen insan şaşırabiliyor.
Evet.
Mesela X COM iki bende X COM ikinin başlarındaki bir iki saatte kaldı.
Hı hı.
O D L C'leri e, gelecek ömrüm bile olmadı. Yetmedi yani oralara. Bir gir, girip D L C'lere özellikle bir bakmak lazım.
İşte aynen D L C kafa karıştırdı ikide. Hı hı.
Hı hı.
Ya işte bu güzel bir paket, hepsini veriyor. Çünkü bir ara için içinden çıkılmıyordu. Yani o ayrı bir oyun parası istiyordu. Tam oyun parası. X COM ikinin kendisi tam bir oyun parası. Böyle yani anormal fiyatlar çıkıyordu ortaya.
Evet.
Şu an düşmüş durumda bayağı.
İnşallah düşmüştür. Evet arkadaşlar, sizin de mutlaka tavsiyeleriniz olacaktır.
Evet.
Aşağıda siz de bu indirimlerdeki kaçırılmamasına gerektiğini düşündüğünüz oyunları yazın. Hep birlikte konuşalım. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Abone etmedik kanala millet.
Ve aynı zamanda abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar.
Ben gittim ama yarım dışarı çıktı.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum.
Yarım, yarım Sinan Akkol'a abone olmak için.
Gittim ben burada.
<laughs> Evet. Hoşçakalın.
Bye.